Merhabalar, şimdi sizlere mobilyaların üzerindeki lekelerin, bu tip lekelerin nasıl çıkaracağı ile ilgili bir kısa bilgi vereceğim. Bu muhtemelen sıcak bardak altı, fincan altından kaynaklı bir lekelenme söz konusu. Genellikle de sıcak olan bir bardağın, fincanın ahşapla temas etmesinden sonra ortaya çıkan bir lekelenme diye düşünüyorum. Başka türlü lekelenmeler de olabilir. Bunlar yani akmadan dolayı bazı işte çay lekesi olabilir, kahve lekesi olabilir. Bilemiyorum, yani bir lekelenme söz konusu olmuş. Bunu nasıl çıkaracağımızı hep birlikte bir bakalım. Birkaç farklı yöntem var ama ben kolay olan yöntem olan fönle bu işi nasıl yaparız? Fön tutarak, çok sıcak olmayan bir fön, onu tutarak bu lekeyi gidermeye çalışacağız. Bakalım sonuç verecek mi? İyi seyirler. Şöyle fönümüzü hafif lekenin üzerine gelecek şekilde orta sıcaklıkta tutuyoruz. Şu şekilde.
Fönle sıcak havayı epey üzerine tuttum fakat çok fazla bir gelişme olmadı. Fön çözemedi lekeyi. Bir de kolonya yöntemi var. Onu deneyeceğim. Hep birlikte bu yönteme bakalım şimdi de. Kolonyamızı aldık. Kolonyamızdan biraz peçetenin üzerine dökelim. Çok az şekilde. Şöyle şuraya sürelim. Lekenin üzerine biraz kolonyayı dökeceğim. Şu şekilde damlata damlata. Bakın. Çok az şekilde yediriyorum. Şu şekilde taşmayacak şekilde lekenin üzerine yedirdim. Biraz bekletelim. Daha sonra çakmakla bunu yakaraktan çok fazla yakmayacağız. Bir müddet yanacak ve hemen üfleyip söndüreceğiz. Bir deneyelim. Bakalım sonuca. Sonuca bir bakalım. Bakın, leke kalmadı. İnanılmaz şekilde leke kalmadı. Leke temizlenmiş durumda şu anda. Hiçbir sorun kalmadı. Yani hemen söndürdüm ki kontrol etmek amaçlı. Bakın şu anda bir lekeden eser yok. Demek ki kolonya yöntemi çok iyi bir yöntem. Bunu tavsiye ederim. Bu kolonya yöntemini kullanabiliriz. Daha etkili, daha çabuk bir yöntem. Ama siz siz olun, dikkat edin. Fazla kolonyayı abartmayın. Mobilyanıza zarar verebilirsiniz. Şu anda leke ile ilgili herhangi bir sorunumuz kalmadı. Yani leke çözülmüş durumda. Mobilyanın üzerinden çıktı. Başka da bir leke gözükmüyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Çözüm sağlanmış durumda. Daha önceki fönle ilgili çözümümüz maalesef sonuçlanmadı. Fönün yetersiz kalması veya lekenin çok eski olması fönün lekeyi çözmesi için yeterli gelmedi. Bu yüzden onu fazla devam ettirmedim. En kolay yöntem bence kolonya yöntemi. Bunda da çok dikkat etmeniz lazım. Bu yüzden size tavsiyem, daha önce de söylediğim gibi kolonyayı damlatarak, parmağınızla yayarak bu işlemleri yapmanız ve anında yaktıktan sonra bir saniye, iki saniye sonra hemen söndürmeniz gerekecek. Uzun süre beklettiğiniz zaman mobilyanıza zarar verebilir. Sonra tekrar denersiniz. Eğer çıkmadıysa bir kısım daha yapıp damlatarak lekeyi çıkartmak için devamını sağlayabilirsiniz. Bu tip lekelerden bir şekilde bu yöntemi uygulayarak kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım fayda sağlamıştır.
İşlemimiz böylece tamamlandı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen.